Merhaba arkadaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Chica Simülatör oynayacağız. Önce size Chica Simülatör'ü nasıl indireceğinizi söyleyeceğim. Ki şöyle ben ben bulamadığım için bakın. Önce şu videoya geliyorsunuz bak. Şu video. Ondan sonra buraya bunun şuraya basıyorsunuz. Sonra buraya en aşağı çıkıp Download'a basıyorsunuz. Bekleyeceksiniz. Böyle birkaç kez deneyin. Bazen tekrar YouTube'a atabiliyor. Şimdi buradan bunu basıyorsunuz. Ondan sonra yüklenince onu indiriyorsunuz. Bu kadar. Yani çok bir şey yok. Chica Simülatörü nasıl göstereyim şimdi. Böyle. Start'a basıyoruz. Burada Chica'larımız var. Benim param olduğum için hepsini satın aldım. Şuradaki iki bin dokuz var ya bak. Şeyin altında Mobizen'in. O bizim paramız oluyor. Chica olup gardiyanı öldürerek kazanıyoruz. Start diyelim. Buradan beş tane Chica var. Onları seçebiliyoruz. Ben Nightmare Chica olacağım. Yani o güzel oluyor. Evet. Şöyle şuradaki kare çocuk ya da gardiyanı gösteriyor. Şimdi bak ben geliyorum. Şu yani Chica geliyor. Geliyor. Böyle korktum ben. Evet şimdi atak yapıyorum. Şimdi çocuğun kamerası var. Nasıl bir şey? Evet öldürdük. Ve sanırım bende bu var. Şöyle bir şey var. Normal Chica'yla gardiyan öldürürsek bin beş yüz lira şurada para kazanıyoruz. Üstüne bir de time bonus falan var. Onları kazanıyoruz. Göstereyim bak. Şimdi Chica'yı aldım. Normal Chica. Şimdi şuradaki şunun altındaki sıfır, bak Mobizen'in altındaki sıfır olana kadar hareket edemiyoruz ya da öldüremiyoruz. Neyse. Şimdi diğer kamerayı böyle değiştirerek gelebiliyoruz. Kameranın yanında kırmızı işaret olursa o şey oluyor. O kam- kamera işte kamera.
Kamera gören güvenlik kameranın bak, baktığı yer olarak gösteriyor. İşte böyle eşyalar var. Onları kullanarak dikkat dağıtabiliyorsunuz. Evet, kazandım bak. Şimdi bakın. Direkt burada bin beş yüz lira oluyor. Lira ne işte? Puan oluyor. Ben anlamıyorum yani. Neyse. Üf, kısa sürdü bir video. O yüzden bir de bir hile Chica'yla oynayacağım. Yani old Chica'yla. Bir de bir, bir mini game atarım. Custom Night oynarım. Evet. Şimdi geliyoruz. Burası çok zor. Böyle. Saldırıyorum şimdi. Şimdi bak, maske takmayınca öldürdük. İşte bakın bin beş yüz. bin beş yüz lira. Bir tek normal Chica da bin beş yüz lira veriyor baştan. Ama diğer Chica'larda vermiyor. Neyse, bir de Custom Night yapalım ve videoyu bitirelim. beş. Bu da beş olsun. Yok, bu üç. iki olsun. Ay yanlış yaptım ya. Şöyle hemen. Gizlice şöyle bam. Şöyle şundan gidelim. Bir de şuraya gidelim. Şöyle. Şimdi şöyle. Niye bozuldu? Oyun bozuldu bir saniye. Beni gönder. Beni göndermesi lazım şimdi. E tamam. Oyun daha demin buga girdi. Şimdi bug'dan çıktım. Şöyle arkada sesler geldiği için özür dilerim baştan. Şöyle kapıya girelim.
Şöyle. Hayır ya, hayır. Kaybettim arkadaşlar ya. Saat iki oldu. Hızlıca şu güvenliği öldürmem lazım benim. Evet ya. Eğer öldüremezsem biterim ben. Şu anda kapı kapalı. Açıldı. Şimdi hadi zaman doldu. Şunu öldüreyim de video bitsin. Oh, bitti. Neyse arkadaşlar, böyle animatronik olma simülatörleri gel daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup yorum yapıştırıp bir de like atarsanız daha devamını getirebilirim. Görüşürüz. Bay bay.
The clock stopped ticking forever ago. How long have I been up? I don't know. I can't get it right, but I can let go. There wasn't anything to hold on to though. Why can't I see? Why can't I see all the colors that you see? Please can I be? Please can I be colorful?